Ha, takım var. Ne oluyor?
Çok hızlı indiler ya.
Ben yolun karşısına gidiyorum. Bozdum ipti şeyi.
Yani bizde satış yok abi.
Adamlar sıçacaklar ya. O adamlar bizim.
Yalnız harbiden çok hızlı indiler bu arada.
Of.
Ben öndeki sarıyı saldım. Direkt en arkadaki maviye gittim. Silah bulursam var ya mahvettim ama onları, haberleri olsun. Buradan çıkıyoruz ha. Haberiniz olsun.
Aha atıyor atıyor atıyor.
Aa, biri var benim yanımda. Yanımda direkt.
Geliyorum.
Lan sağlı sollu ses geliyor. Çok korktum. Yemin ederim solumda biri var.
Aa şurada.
Sağında Sergen.
Sergen yanında. Sergen, Sergen, Sergen. Biri var mıydı?
Başka var mı?
Abi arkamda var mıydı biri? Beni nereden vurdu?
Ben öldürdüm seni öldüreni.
Murat ikisi de buradaydı, o yüzden öldüm.
Ha, okey. Oğlum sen sağına bakmadın ki, adamı görmedin mi oradakini? Ben o yelek 2'yi alayım.
Ayarlarım.
Uzatılmış da alırım, M4'ü şeyi de. Yelek 2'yi de alırım. Yelek 2 nerede Sergen? Bir arkadaki ev mi?
Hı hı.
Şey çatıda Murat.
Tamam abi. Hadi çıkalım.
M4 var bulunduğum yerde.
Tam bu yelek kırık ya.
Adam var.
Tazesi de var. Abi ben o çatıya nereden çıkıyorum? Bu adam 4x bırakmış drop'tan.
Abi yine aynısı oldu ya.
Ne oldu?
O ses oldu yine.
O olur, ondan bir şey olmaz ya.
Of. Biri atıyor bana lan. Seni bulayım. Daha dürbünüm yok ya.
Da var. Set var hatta burada.
Geliyorum abi. Aa, drop var abi. 200 290. Onu da alalım.
Adam var burada adam.
Nerede? Dur, ben drop'a gidip şeye gidemiyorum. Arabaya gittim.
Ayak sesi var önümde.
Aa bize sıkıyor. Şurada taşta.
Marked a location.
Gördünüz mü adamı?
Gelin love love.
Bastım. Bastım.
Arkadan da atıyor, arkadan da atıyor biri.
Aynen arkamızda var bu arada.
Dikkat edin, duvar dibi olabilir.
Şu arkamızdakini ben bulmaya çalışıyorum da. Kendini göstermiyor arkamızdaki.
Bu yakındaki nereye kaçtı ya?
Ya ayak sesi geliyor da hangisinde olduğunu kestiremiyorum.
Adam var. Şurada.
Marked a location.
O bana atıyor ya.
İşaret.
Göster oğlum kelleni. Of, atıyor ama nereden atıyor abi?
Geliyorum aga, sana desteğe geldim.
Arkaya dikkat edin Murat.
Tamam abi, ben Sergen'in yanındayım zaten.
Görebilsem seni.
Alacaksın kelleyi.
Atıyorsun ama nereden atıyorsun? Bir bulsam seni. Aha!
Aa yakınla yakınla adam. Düştü. Düştü.
Arkaya bak Murat, arkaya bak. O lavuk çıkacak. Yukarıdan ekip geliyor. Gel benimle.
İşaret lazım. İşaret lazım.
Enemies ahead.
Gördüm.
Ağaçta değil mi hala? Şunda.
Marked a location.
Yalnız arkamız bizi vurmasın da. O pozisyon alın ona göre.
Kaçtı lan motorla.
Dur.
Abi şu alana bir gelin ya. Gözünüzü seveyim.
Bana yardım edin.
Geliyorum. İki kişiler Murat şurada.
Nerede nerede nerede?
Şurada.
Abi içeride. Orası
Şurada.
Marked a
uzak kaldı.
Tamam ben güvendeyim.
location.
Arif abi vuran nereden vurdu?
Ben güvendeyim.
Direkt direkte. Bayıldı bir, bayıldı bir. Direğin altındaki beyaz yerde.
Tamam.
Biri bayıldı taşın arkasında. Bak çıkıyor arkadaşına.
Marked a location.
Şu an taştalar. İki kişi taşta.
Marked a location.
3'e 2'yiz ya. Alırız. Başka kimse yok. Ben sağlı rushlıyorum sağlı.
Rushlamayın. Rushlama, rushlama, rushlama.
Yo yo rush atmayacağım ya. Pozisyon alıyorum ya. Bir tık daha pozisyon almam lazım sağa doğru. Tamam pozisyonum çok iyi.
Tam olarak neredeler Murat?
Tamam. Sis attılar. Bak sis attılar şuraya.
Marked a location.
Aa adamlar taşta. Ben görüyorum.
Bayılttım.
Öldü. O öldü. Al abi diğerini. Nerede? Nerede ben görmüyorum.
Bana odaklandı o.
Ben rushlıyorum. Ben rushlıyorum. Ben rushlıyorum.
Rushlama Sergen. Zaten avantajlıyız.
Olsun. Dikkatimi dağıttım.
Adam göstermiyor ki. Göstermiyor. Yeri yok. Yeri nerede?
Enemies ahead.
Öldürdüm.
<laughs> Öldürdün ha.
Aa sen mi vurdun? La arkasından ben sıktım ona. Allah Allah.
Olan kazanır bebeğim.
11 kilo. Ne ara aldın o kadar kilo ya?
Tamam. Buraya geliyorlar yalnız ha.
Aa biri atladı yanımda direkt. Silah olan gelebilir. Sergen adam orada. Düz git düz git adam önüne çıkacak. Ben gidiyorum vurmaya adamı. Adam burada direkt vuralım.
Nerede oğlum hani?
Nereye atladı ha? Aa, tam buraya atladı. Tam şu an olduğum yere. Kaçmış herhalde.
Abi nereden geliyor bu sesler ya?
Yalnız feci çatışma var abi oyun.
Aa buradan loot'a bak.
Ciddi misin sen? Bende hiçbir şey yok. Dolaşamadım ya dışarı çıkacağım diye.
Valla full 2'yim şey 3'üm. Kovum eksik bir de eklentilerim. M4 var burada galiba. Evet.
Ben de full 2'yim şu an. İyi.
Duvarın arkasında Sergen. Ben anlamadım, çocuk duvarın arkasında duruyor.
Kim? Çocuk benim yanımda. Ne duvarın arkası? Anlamadım.
Drop kafanıza düşüyor ya, alıyor musunuz?
Drop almaya geldiler.
Vallahi mı?
Kızmış galiba. Kız mı lan?
Hepimizde drop var.
Canı bir yardım
Beni koru, beni koru, beni
Marked a
lazım, yardım lazım.
koru.
location. Marked a location.
Burada canı bir biri var, vurdum. Şu taşta.
Marked a location.
İşaret attım tekrar. Kit bastı tabii canım. Yeleği. O düştü değil mi abi oradaki? Sizi vuruyordu var ya, adamı zank diye indirdim.
Ben buradayken mümkün değil ya. Bağlamaları.
Acayip mermi yiyorum bir yerden yine.
Ah, ölüyorum.
Burada 3 kask var sağlam.
Biri daha geldi.
Evet, biri çok değişik atıyor, çok uzaktan. Gördüm adamı, çok uzaktan atıyor, çok uzaktan.
İşaret at.
195'ten sıkıyorlar.
181 işaret atarsam
195.
Marked a location.
ölebilirim. Attım.
Birine.
Oradaki mi düştü? O taraflardaki. Bende loot yok ya.
Marked a location.
Adamlar orada. O tümsekte görüyorsunuz zaten. Ben de 3x var. Adam gibi görmüyorum da.
Marked a location.
Kaçıyor ya o.
Aa benim 5.56'm yok. Var mı ya? Bir 30 tane falan.
Arka geldi, arka geldi.
Nerede?
Ses geliyor evet.
Solumuz geldi. Ne oluyor oğlum?
Aa evde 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 evde.
Evin içinde önümde.
Marked a location.
Arkadaşı var mı?
Tam yok, o bot da olabilir. Aa, bombayı kim attı?
Aa drop drop.
Ben attım onu, ben attım onu, ben attım.
Tamam, arkamızdaki
Ya dürbünüm yok ya. Dürbünüm olsa var ya onu yiyeceğim de. Oo nasıl sıkıyor.
İşaret, işaret, işaret.
Marked a location.
Ben şu an taşa sıkıyor bana, ben çıkamıyorum.
Aşağı doğru iniyor, aşağı doğru iniyor. Yola gelecek, yola doğru.
Demire denk geldi ya.
Arkadaşını kurtarıyor.
İşaret atma şansı.
İkisi düştü herhalde ya.
Bizim adam da makine gibi ha.
Şurada.
Marked a location.
Evet.
Şu kayanın arkasında.
Marked a location.
Ağacın orada da biri var. Kayanın pardon.
Gördünüz değil mi?
Evet. Aa şurada. Of nasıl sıktı bana. İşaret atamadım. Solda, hafif solda.
Kayadaki bir kendini göstersin de.
İşaret atacağım. Bakın işaretime dikkatli bakın. Burada.
Marked a location.
Diğer arkadaş da onun yanına yürüyor. Aşağıdan gelecekler. Biri şurada.
Marked a location.
İşaretindeki öldü.
Açık. Elektrik direğinin altında biri var.
Marked a location.
Abi adama ne kodum ya.
Bakın biri elektrik direğinin altında beyaz yerde, diğeri işaretimde hala.
Bir tane yedi de sol arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Şurada biri var.
Marked a location.
Direkteki düştü mü?
Direkteki düştü.
Tamam şurada.
Kayadakini aldım ben.
Marked a location.
Kayada biri daha var.
Alttaki kayayı aldım.
Ha. Oraya bak. Bana deniyor ya.
Kalkmışlar.
Aynen hala orada, hala orada. Çıktı adam, koşuyor, açıkta koşuyor. Arkadan dolaşacaklar. Nice. Arkadan dolaşacaklar. Yine hala safety değiller.
Öldü. Tamam.
Makine miyim ben ya? 4x var burada. Sanırım ölüyorum bu arada.
Abi alsana 4x'i. 4x alsana.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ne 4x? Öl, öl.
Ah. Ucu ucuna.
Kurtuldun mu?
Ben girmek istiyorum oraya ya.
Girme Murat. 4x aldım sana, gel.
Aldın mı? İyi o zaman.
Al, attım buraya.
Ya.
Bakın buggy şuraya oynamış.
Enemies ahead!
O hep oradaydı herhalde.
Of. Nereden indi o adam? Oradalar değil mi? Hepsi orada mı abi?
Vallahi bir tanesini gördüm. Diğerini görmedim.
Kalmış. Bomba.
Tamam, önümüzde, önümüzde, önümüzde. De.
Aşağıdalar mı?
Nerede mesela?
Aşağıdalar, gördüm.
İçerideler mi?
Enemies ahead!
Rushlayayım mı?
Hayır hayır, açlama, niye açlıyorsun? Avantajlıyız abi.
Buggy'nin orada kimse yok oraya da.
Ben bir daha gösterirse zaten öldüreceğim büyük ihtimalle.
Aa, çatıdan gösteriyor çatı. Şu çatı.
Marked a location.
Sola kaçıyor.
Şurada yerde yerde.
Marked a location.
Şuradan çıkacak, gösterme.
Enemies ahead!
İki numara kim?
Hı.
Şurada.
Marked a location.
Aynen oradan çıkacak o yamaçtan.
Orada orada.
Mavi konteynerde mi?
Hayır
Hayır hayır.
Aa, çıktı.
hayır, tepede tepede.
Tabii diğeri de orada.
Geçti.
Enemies ahead! Marked a location.
Şuraya geçti bir tanesi.
Of, birine fena vurdum içeride.
Çıktı.
İçeri girdi. Yeleğini düşürdüm.
Yalnız ağaçtan görünmüyor ki. Adam.
İşaretimde adam var. İşaretledim tekrar. Şurada.
Marked a location.
Duvarın arkası.
Sattı.
Siste biri var mı şu an?
Var var, orada biri vardı.
Abi alan onlara avantajlı ya.
Çıktı o aşağıdaki.
Aa, indi indi abi. Sistekiler indi.
Şu konteynerin arkasına sağa kaydı.
Aşağı atladı Murat, vurman Falise kim?
Anladım.
Duvarın dibinde vurman lazım.
Görüntümde değil şu an.
Tamam, rush atmayın, rush atmayın. Sakin.
Ben buraya girdim. Safe'e girmek için. Alttayım artık. Aa, adam şurada.
Marked a location.
Aa, adam burada. Burada burada burada. Kapıda. Sergen. Sis attım. Sisten geçebiliriz. Yalandan ses versene Sergen şurada. Bir ses ver. Ben geçiyorum zannedecek. Yok yok yürü. Tamam düşürdüm. Gel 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 sis attım gel.
Ne diyorsun?
Dörde bir. Dörde bir. Oh be.
Güzel.
Makine miyim ben ya?
Güzel. Güzel oyundu, güzel. Bu güzeldi bak.
Aynen bu da güzel. Arif abi 11 kill mi? Oha.
11 kill ne lan?
Oha.